Bugün stüdyodaki konuğumuz bir mimar.
İyi bir mimar olmak için hayal gücünün çok geniş olması gerekir.
Arkadaşlar, büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Ben büyüyünce mimar olmak istiyorum.
Peki, geleceğimiz için kurduğumuz hayallere giden yolda neler yapmalıyız?
Bu mesleğin zorlukları nelerdir?
Bu soruların cevaplarını alanında başarılı olmuş meslek sahiplerinden dinlemeye ve cevaplar bulmaya ne dersiniz?
Eğlenceli, çok keyifli bir mesleğimiz var.
Hadi ben büyüyünce diye başlayan cümlelerinizi hep birlikte tamamlayalım. Bu haftaki konuğumuz Mimar İsmail Coşkun.
Ben Büyüyünce pazar günü saat 11'de Diyanet TV'de.